Hello everybody out there, I hope you're doing well. My name is Tyou Al-Assanne and I'm an architect, and I'll be here helping you, you know, let me see, fulfill one of your biggest goal, goal and dream, which is learn how to speak English, and more importantly, you know, use it as a, as, as a leverage. Benim adım Tyou Al-Assanne, fil dişi sahiliyim ve mimarım bu arada arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz içerisinde arkadaşlar, İngilizce öğrenebilmeniz için ihtiyaç duyacağınız tüm temel bilgileri sizinle paylaşacağım. Sizden iki ricam olacak. Birincisi arkadaşlar, burada öğreneceğiniz ne varsa onu uygulamaya geçirmek, yani pratik yapmak. Çünkü bilgi harekete geçirilmediği sürece geçersizdir. Sadece bir dikkat dağınıklığıdır. İkinci ise arkadaşlar, ne yazık ki bugün ne yazık ki bugünkü çağımızda bu bilgi her yerde bulunmakta. Ama insan en çok ihtiyaç duyduğu şey nedir? Synthesis. Bir sentezdir. Onu A noktadan B noktaya kadar götürebileceği bir yol haritasına sahip olmak. Bu yüzden aynı yer, yine bir sürü farklı yani yer, yerlerden ya da yerden yine bilgi almaya çalışmayın. Bu dikkatinizi dağıtacak. Aynı zamanda yolunuz çok daha uzayacak ve sizi zorlaştıracak. Disiplinli olacak, olacağız arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğiz ve çok kısa zaman içerisinde inanılmaz bir gelişme yine kaydetmiş olursunuz. Bu arada ben dil öğretmeni değilim. Ama bir şeyden emin olabilirsiniz. Bu dili gerçekten öğrenmek istiyorsanız size yardımcı olabileceği en iyilerden biriyim. Hatta en iyisinin olduğumu da söyleyebilirim, söyleyebilirim arkadaşlar, özgüvenle. Çünkü bunu da yaptım ve nasıl yaptıysam sizinle elinizi tutup da o yoldan sizi götüreceğim arkadaşlar. Zaman hiç kaybetmeden videomuza başlayalım. So here we have like something that is really important. Arkadaşlar bilin ki öğrenmek çok kolaydır. Ama öğrenebilmeniz için ya da kolay olduğunu anlayabilmeniz için mantığı anlamanız lazım. Çünkü mantığı anladıktan sonra arkadaşlar aslında öğrenmek istediğiniz şey ne kadar o kolay olduğunu anlayacaksınız. Niye? Çünkü benim gibi, senin gibi e, insanlar oturduk ve bunu üzerine düşünerek götürdüler, yarattılar. Hangi mantığıyla bunu yaptılar? Biz bunu anladıktan sonra öğrenmemizi, ilerlememizi yine yüz kat, on kat daha hızlı olacak. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Gerçekten dil, kelime ve cümledir. Başka hiçbir şey yok. Daha gramere bile düşünmeyelim arkadaşlar. Dil öğrenmek ya da dil konuşmak iki şeyden ibaret arkadaşlar. Dil, yine kelime daha doğrusu ve sonra cümle. Peki cümle bile daha geçmeden, cümle daha bile geçmeden arkadaşlar, bilin ki kelime yoksa cümle yok. Çünkü gramere ya da gramer hakkında konuşmamızdan önce bile bu kelimeler bilmemiz lazım. Çünkü gramer hakkında ne zaman bahsediyoruz arkadaşlar? Ya da gramer hakkında ne zaman konuşuruz? Yani bu öğrendiğimiz kelimeler yani bir cümleyi kapsamında ya da bir cümleye girdiklerinde belli bir fonksiyonuna sahipler, sahiplerdir. Ve o zamandan yine gramer hakkında konuşuruz. Bir örnekle bunu açıklayacağım size. Kelimelerle sadece bir şey ifade edebiliyorsunuz. Bir duygu ya da düşünceniz ifade edebiliyorsunuz. Madem gramerimiz, grameriniz bile yok arkadaşlar.
Bakın bir kişi Türkiye'ye geliyor ve yemek yemek istiyor. Türkçe konuşmayı bilmiyor. Ama yemek diye bir kelime biliyorsa yemek bulabilir bir yerde. Çünkü ben size gelip yemek, yemek ya da açım, acıktım, acıktım deyince ne oluyor? Bir kişi sizi bir şekilde yemek götürecek ya da yemek nerede olduğunu, yere, o, o, olduğu, yemek olduğu yere sizi götürebilecek. Bu yüzden her şeyden önce kelime bilginiz olması lazım. Çünkü kelime bilginiz böyle ne kadar geniş olacaksa o zaman yine o kadar yine farklı şeyler böyle ifade edebileceksiniz. Ve ne olacak cümle? Örnek babam, bunu hakkında konuşacağız birazdan arkadaşlar burada. Bakın çünkü cümleniz varsa arkadaşlar inanın ki farklı şeyler yani, e, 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 ifade edebileceksiniz öğrendiğiniz kelimelere bağlı olarak. Bu yüzden bunu hiçbir zaman unutmayalım. Gramerin tek amacı nedir biliyor musunuz? Gramerin amacı şu. Yani dediğiniz şey bireysel, yani bir şey ifade ettiğinizde herkesin tarafından bireysel olarak yani yorumlamadan aynı şekilde aynı mesajı yani aynı şekilde anlaşılması. Bir örnekle bunu anlatacağım arkadaşlar. Buna bakın, babam market gitmek. Bunu dediğim anda ne ifade etmeye çalıştığımı gayet iyi anlayabiliyorsunuz. Madem gramatikal olarak doğru değildir. Ama grameri, gramer, yani gramere göre bu yine cümleyi yazacaksak o zaman kendimize bu soruları sormaya başlıyoruz. Babam market, babam market gitmek. Babam şimdi, şimdi, e, şimdi, e, şimdi e, babam markete şimdi mi gidiyor? Ya da babam markete sonra mı gidecek? Sonradan mı gidecek? Ya da babam markete gidecek mi? Babam e, marketten geldi mi? Geliyor mu? E, ne zaman bunu yapıyor? Ya, ne yapacak? Ne zaman bunu yapacak arkadaşlar? O zamandan yani gramer devreye giriyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Zamanlar, zamanlar hakkında size bahsedecekler. Zaman, yo fiil, bu zamana şunu koy, bu sıfatlar var, bunu ifade etmek için bir şey tarif etmek istiyorsan şunu kullan vesaire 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 vesaire. Ama biz buna geçmeden size bunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Yani kelime bilginizi geliştirmeniz lazım ve nasıl olacak? Hobilerinizi kullanacaksınız. Ha, müzik mi dinlemeyi seviyorsun? Demek ki müzik dinleyeceksin ama İngilizce, İngiliz müzikleri, müzikleri dinleyeceksin. Çünkü yaptığınız şeye bağlı olarak ya da ondan keyif aldığınız şeye bağlı olarak yani kelime bilginizi geliştirirsiniz arkadaşlar. Çok daha hızlı bir kat, çok daha hızlı, yani yüz katın yüz kat daha hızlı gelişebileceksiniz. Bu yüzden unutmayın, hobilerinize bağlı olarak bu kelimeleri öğrenin arkadaşlar. Size çok faydalı olacak. İkinci ise hedefiniz nedir? Niye bu dili öğrenmek istiyorsunuz? Ne olmak istiyorsun? Bu dili öğrendikten sonra ne yapmaya çalışıyorsun? Ve kendine bu soru sorduğun zaman da eğer bir cevap bulamazsan sana bir ipucu. Kendine bir rol modeli bul. Ama İngilizce konuşan biri olsun. Türk girişimciler var, böyle çok başarılı Türk e, Türkçe konuşup da ama aynı zamanda İngilizce konuşan Türk girişimciler var ya da e, siyaset, yine siyasetçiler var. Fark etmez arkadaşlar. Hedefinize bağlı olarak bir kişi bulacaksınız. Size ilham verecek arkadaşlar. Ve o kişiyi var ya gidip internette, YouTube'da olsun. Şimdi aynı iş yapıyorsun. Şimdi arkadaşlar harikasınız.
Yani YouTube'da olsun gideceksiniz, onu videoları dinleyeceksiniz, konuşmaları dinleyeceksiniz arkadaşlar ve öyle, öyle ilham alacaksınız. Çünkü niye? Bir hedefiniz var. Aa, ben bunun gibi olmak istiyorum. Ve yani yapmak istediğiniz şeyi yapmış ya da başarmış biri gördüğünüz için ne oluyor? Farkına varmadan sizi etkileyecek ve sizi o yöne, o yere çekecek. Niye bunları sizinle paylaşıyorum? Çünkü büyük ihtimalle yani gerçekten yani baş, yapmak istediğiniz şeyi başarmış biri belki de çevrenizde bulunmak, bulunmamaktadır arkadaşlar. Ama internet vesilesiyle, vasıtasıyla onunla irtibata geçebiliyorsunuz. Ne? Onu sürekli dinleyerek. Kitabı yazdıysa girin kitabını satın alın, onu okuyun arkadaşlar. Siz ilham, ilham alacaksınız. Üçüncü ise burada sebep. Niye öğrenmek istiyorsunuz? İşte buna da geri geliyoruz. Çünkü niyeniz ya da niyetiniz ne kadar kuvvetli olacaksa o kadar ilerleyebileceksiniz. Çünkü arkadaşlar yani hareket etmek ve ilerleme arasındaki yine fark nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buradayım mesela, bu, bu odadayım ya da bu sınıftayım. Bu sınıfta inanın ki bir kilometre kaydedebilirim. Yani kaydedebilirim. Ama ne kadar ilerleme, yani ilerleme kaydetmiş oldum? İşte burada büyük bir soru işaretidir. So, there is a difference between movement and progress. Amacımız ilerlemektir. Bu yüzden yaptığımız yine tüm hareketler, yaptığımız, e, e, yani attığımız tüm adımlar gerçekten bizim hedefimize doğru yere götürecek şekilde onları dikkatli bir şekilde yapmamız gerekmektedir. Anlatabildim arkadaşlar, yine ilk başta gramer, karmaşık gramer ihtiyacınız bile yok. Çünkü daha önce size söyledim arkadaşlar. Babam markete gitmek dediğinizde bile doğru olmazsa, gramatikal olarak yani gramer olarak doğru olmazsa bile arkadaşlar siz ne ifade etmeye çalıştığımı gayet iyi anlayabildiniz. Ve hiçbir zaman bunu unutmayın. Dilin temel amacı nedir? Yani bir A kişiden B kişiye kadar mesaj iletmek. Ha, o dedi ya babam market gitmek. Ne diyeceğim? Tamam, anladım. Bunu size ifade etmemin sebebi nedir? Korkmayın, çekinmeyin, konuşun. Çünkü hata yaptıkça gelişebileceksiniz arkadaşlar. Hata yapmaktan korkmayın. Çünkü hata yapan insan başarılı yap, yani başarılı olmaya mahkumdur. Ama ben çekiniyorum, yok ya beni ya şey hata yapsam gülecekler ya da beni dalga geçecekler dersen olmaz böyle. Git sadece bir dil. Bir de senin ana dilin değil. Orada ifade ettim. Senin ana dilin değil. Niye hata yapmaktan korkacaksın? Git konuş ve göreceksin ki gelişebileceksin. Hadi şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada şunu da bilmeniz lazım. Daha pragmatik bir şekilde gidelim arkadaşlar. Bu kelimeler nasıl öğreneceğim? Kendinize sorarsanız şunu size ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Her gün on beş yirmi kelime arasında öğrenin. Ama hangi kelime olacak? İhtiyaç duyduğunuz kelimeler. Çünkü okulda ya da her yerde size bunu diyorlar ya, yo İngilizce kullanılan en çok kullanılan bin tane kelime var, onu öğrenin. Hayır. Sizin kendi kendi böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, kelime bilginiz, e, e, ke, kelime e, listenizi oluşturabilirsiniz. Niye? Çünkü onu ihtiyacı duyuyorsunuz. Ha, onu ihtiyacı duyuyorsunuz. Nasıl ihtiyacı duyacağım? Tamam, ben yarın Fransa'ya gideceğim.
Fransa'ya gideceğim için havalimanından geçeceğim ya. Okey. İngilizce konuşmayı bilmiyorum. Ama oradayken bana sorulabilecek hangi soru var ya da hangi sorular var ya da hangi kelime oraya denk gelebilir arkadaşlar. Example, baggage, luggage. Aa, pasaport. İngilizcesi nedir? Passport. Okay, control. Nedir orada? Check-in ya da control. Giriş. Aa, nedir? Entrance, entry. Oraya gidip bakacaksınız. Havalimanı ne demek? Aa, airport. Anladın mı arkadaşlar? Bu tarz ifadeleri öğrendikçe, öğren, öğrendikten sonra arkadaşlar lütfen bir not defteriniz olsun. Bütün bunları yazın. Günlük olarak. Bugün ne yaptım, ne öğrendim, neler yapmaya çalıştığımı ona göre yazın arkadaşlar. Yani kelime olsun, ifade olsun, lütfen burada her şeyi alın. Çünkü bunu yaptıkça göreceksiniz ki kelime bilginiz geliştirmiş olacak ve cümle kurmaya başladığınız andan, yani farklı bir videoda bu konu değineceğiz, bu, bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Cümle kurmaya başladığınız anda göreceksiniz ki çok daha rahat bir şekilde konuşabileceksiniz. Ama çekinmeyin arkadaşlar ve göreceksiniz ki çok daha kısa zamanda yani ilerlemiş olacaksınız arkadaşlar. Sonra zamanlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani İngilizce gerçekten rahat bir şekilde konuşabilmeniz için, hatta bir ayın sonunda bile yani kendi cümlelerinizi kurup, yani önümüzdeki videolarda yani bunun bahsedeceğim. Cümle nasıl kurulur, rahat bir şekilde cümle kurabileceksiniz arkadaşlar. Bu zamanlar kullanacağız. Basitçe. Present simple, geniş zamanı, geçmiş zamanı ve gelecek zamanı. Bununla bile inanın ki yani grameriniz çok daha gelişmiş bile olmadan istediğiniz her şeyi ifade edebileceksiniz ve o temelin üzerinden biz ilerleyebileceğiz. Bakın, dil psikolojidir. Ve bunu hiçbir zaman unutmayın. Korkmamanız lazım ve hata yapmaktan lütfen çekinmemeniz lazım. Bu sizin diliniz değil. Ve ne kadar hata yapacaksanız ve ne kadar böyle kendinizi böyle düzeltmeye yani aşığı olacaksanız o kadar hızlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Ve unutmayın, sizin ana diliniz değil. Bu yüzden hiçbir şeyi kaybetmiyorsunuz. Denemekte, hata yapmakta hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Başarabiliyorsunuz, başarılı olabileceğini düşünün arkadaşlar. Ve önümüzdeki videomuza görüşmek dileğiyle. I want you to put it into practice. Bu videoyu tekrarlayın. Hatta dediklerim ya da sözlerim tekrarlayarak bu videoyu bir daha izleyin arkadaşlar. Not alın. Biz daha yeni başlıyoruz. Sizi başarıya götüreceğiz. Saygılarımla. Hoşça kalın.